Merhaba arkadaşlar, canlıların temel bileşiklerini anlatacağım. Canlıların temel bileşikleri aslında bizim sofraya oturduğumuzda yediğimiz, içtiğimiz şeyler aslında bizim temel besinlerimizdir. Bizim günlük ihtiyacımız olan besinlerdir. Kahvaltıya oturduk. Ne içiyoruz? Çay içiyoruz. Çayda ne var? Bilmiyorum ki. Ne var acaba? Çayda şeker var arkadaşlar. Çayın içine şeker atıyorum. Şeker kullanıyorum. Ondan sonra peynir yiyorum. Peynir. Düşünüyor muyum lan peynirde ne vardı ki? Peynirde protein var değil mi? Mangal yakıyorum. Of pufur pufur. Ne var mangal? Mangalda ne var? Protein var tabii ki. Değil mi? Ondan sonra yağda kızartma yapıyorum. Kızartma yağlardan oluşuyor. Yediğim portakal, meyveler bilmem ne. Bunlar içinde vitaminler vardır. İçtiğim su. Ondan sonra içtiğim sodalar, yediğim sebzeler, meyveler. Bunların hepsinin içerisinde bulunan besinlerden bahsedeceğiz. Şimdi biz kahvaltıya oturduğumuzda ne var? Şeker var dedik. Çay içiyoruz, şeker var içinde. Ondan sonra tereyağını banıyoruz. Of, yağlar değil mi? Peynire abanıyoruz. Protein. Proteinler var içerisinde. Sonra içerisinde ne var? Bazı yediğimiz işte salata falan vitaminler vardır. İçerisinde mineraller vardır. Su içiyoruz. Tabi asit baz dengesini de korumamız gerekiyor. Bunlar bilmemiz gereken besinlerdir arkadaşlar. Bunun üstünden devam edeceğiz. Bu besinlerin bazıları organik, bazıları inorganiktir. Şu tabloyu bilirseniz bu tablo üzerinde size çok şey göstereceğim. Şurada gördüğümüz karbonhidratlar, yağlar, proteinler, vitaminler organiktir arkadaşlar. Bunlara organik denir. Organik maddeler. Organik ne demek? Organik şöyle. Mesela organik domates, organik salatalık, organik hıyar ne demek? Dışarıdan hiçbir şekilde katkı maddesi yok. Bu kendi kendini üretip, kendi kendini ne yapıyor? Besinlerini üretiyor, içerisinde üretiyor ve bir domatesi oluşturuyor. Bu organik aslında vücut içinde sentezlenen maddelerdir. Dışarıdan alıyorsunuz, bunu dışarı atmıyor. Vücut sentezliyor. Kendi içinde saklayıp ihtiyacı olduğunda kullanıyor. Organik maddeler, şunu diyeceğim, sentezlenen demeyelim. En çok karşımıza çıkacak olan şey organik maddeler yapısında, unutmuyoruz arkadaşlar, bunların hepsinin yapısında karbon, hidrojen ve oksijen birlikte bulunacaktır. Eğer karbon, hidrojen, oksijen birlikte bulunuyorsa buna organik denir. Yani karbonhidratlar, yağlar, proteinler, vitaminlerin hepsinin yapısında karbon, hidrojen, oksijen bulunur. Şu ise diğer üç yapıysa mineraller, su ve asit bazlar. Bunlar ise inorganik maddelerdir. İnorganik maddelerdir. Yani aslında bunlar doğadan hazır alınmak zorunda. Bunlar sentezlenmez vücutta. Sentezlenmez.
Bunlar vücutta sentezlenmezler. Dışarıdan hazır alınmak zorundalar. Yani doğadan hazır alınmak zorundalar. Su dışarıdan alırız. Biz üretemeyiz. Mineraller mesela kalsiyum, ondan sonra magnezyum gibi olaylar, asit, baz, tuz hep dışarıdan alınıyor bunlar arkadaşlar. Şimdi bu besinlerin arasında da yediğimizde, içtiğimizde bize enerji veren maddeler var. Hangileri enerji verir? Şöyle düşünün. Yediğimizde bize kilo olarak geri dönüyorsa bunlar bize enerji verir. Şeker tükettin, kilo alır mısın? Alırsın. Yağlar zaten of, hem de nasıl aldırır. Proteinler, et yedin, üf, şişersin. Dolayısıyla vitamin, ama vitaminler kilo aldırmaz. Portakal yedik, fazlası ne yapıyoruz? Vitaminleri dışarı atıyoruz. Dolayısıyla karbonhidratlar, yağlar ve proteinler üçü sakın unutmuyorsunuz. Bunlar enerji vericidir. Enerji vericidir. Yani vücut ihtiyacı olduğu zaman ne yapıyor? Bunları kullanıyor. Bunlar enerji vericidir. Peki hangileri bunlar enerjiyi en çok verirler? Karbonhidratlar mı, yağlar mı, proteinler mi? Şöyle düşünün. Yediğimizde mesela protein yedik, karbonhidrat yedik, yağlar yedik. Hepsi neye dönüşüyor? Yağlara dönüşüyor değil mi? Kilo olarak bize geri dönüyor. Kilo, yağ oluşuyor. O yüzden şöyle düşünebilirsiniz. O zaman en çok enerji veren nedir? En çok enerji veren. En çok enerji veren. Hangisi en çok enerji verir? Yediğimizde çok kilo aldıran. Bunlar ne demek en çok enerji veren dediği şey 1 gramında. 1 gramında hangisi en çok enerji verir? En çok yağlar verir arkadaşlar. Ondan sonra ne verir? Proteinler verir. En az enerjiyi karbonhidratlarda vardır. Yani günlük aslında yeterli miktarda karbonhidrat tüketirsek kilomuzu dengeleyeceğiz de. Neyse. İkincisi arkadaşlar açlık durumunda. Vücut aç kaldığı zaman neyi kullanır? En çok neyin olup olmadığına bakar veya enerji üreteceği zaman ilk önce neye bakar? Açlık durumunda diyorum buna. Açlık durumunda demek, açlık durumu demek enerji verimi demek. Yani vücuda enerjiyi ilk veren. Enerji verimi. Yani açlık durumunda vücut neyi kullanır? Vücut ilk önce bakar. Vücutta şeker var mı yok mu? Eğer vücutta şeker varsa ilk önce vücut neyi kullanır? Şeker kullanır. Karbonhidratları kullanır. Baktı ki karbonhidrat vücutta yok veya çok az. Bu sefer neye geçer? Yağları kullanmaya başlar. Eğer yağlar da çok azsa artık neye geçer? Proteinleri geçip proteinleri kullanmaya başlar. Yani açlık durumunda ve enerji veriminde birinci dereceden enerji verici karbonhidratlardır. Sonra yağlar, sonra proteinlerdir. Zaten diyetisyene falan gittiğinizde size ne der? Şekeri keseceksin. 3 beyazdan kurtulacaksın.
Üç beyazdan kurtulursan bu sefer de undan, şekerden kurtulacaksın. Bunun üçünden kurtulursan ne olacak? Kilo vermeye başlarsın. Vücutta şeker bulamayınca yağlara geçer. Ondan sonra proteinlere geçer. Dengeli beslenme bu yüzden önemlidir. Açlık durumunda ilk önce karbonhidrat, sonra yağ, sonra proteinlerdir. Bir de bunların sindirim kolaylığı var. Sindirim kolaylığı. Sindirim kolaylığı. Yani bunları yemeye başladığımızda ağza mesela aldık, çiğnemeye başlıyoruz. Ağızda aldığımızda, çiğnemeye başladığımızda ağızda ilk önce karbonhidratlar sindirilir. Sonra yuttuk, mideye geçti. Midede proteinler sindirilmeye başlar. En sonda bağırsağa gidiyor, yani ince bağırsağa gidiyor. İnce bağırsakta da yağlar sindirilmeye başlar. Şunu şöyle zaten bileceğiz. Ağızda karbonhidratlar sindirilmeye başlar. Başka bir şey sindirilmiyor. Sonra mideye gittiğinde midede sadece proteinler sindirilmeye başlar. Midede proteinler sindirilmeye başlar. En sonda ince bağırsağa gittiğimizde ince bağırsakta bütün besinler sindirilir. İnce bağırsakta bütün besinler sindirilir. İnce bağırsakta, bağırmasakta. Aha. İnce bağırsakta bütün besinler sindirilecektir. Yani şunu demek istiyorum bu arada. Kimler sindirilir bu besinlerden? Karbonhidratlar, yağlar, proteinler sindirilirken vitamin, mineral, su, asit, baz, tuz sindirilmezler. Sindirilme ihtiyaçları yoktur. Zaten küçücük maddelerdir bunlar. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bir de şöyle bir şey var. Aklınızda bulunsun. Şöyle havayı biraz kaldıralım şunu. Unutmamamız gereken şeylerden bir tanesi, bu besinlerden bazıları yapıcı onarıcıdır. Yapıcı onarıcıdır. Yani yapıya katılıyor veya onarmaya başlıyor. Bunların bazıları ise düzenleyicidir. Bazıları ise düzenleyicidir. Şöyle düşünün. Yapıcı onarıcı yapıya katılıyor, vücudu onarıyor. Düzenleyici vücudu düzenliyor. Şimdi vücudu burada düzenleyenlerden kim aklımda? Benim vitaminler aklımda. Çünkü hastalandığımızda ne yapıyoruz? Portakal yiyoruz, mandalina yiyoruz. Hatta bize getiriyorlar dışarıdan portakal, mandalin, muz. Çocukken çok isterdik hastalanalım, bize muz getirsinler, meyve yiyelim. Bu da böyle bir şey. Vitaminler vücudu düzenliyor. O yüzden şöyle düşünün. O zaman yapıcı onarıcı da bu tablo üzerinden gittiğim için diyorum ki o zaman burada vitaminler hariç. Geri kalanların vitaminler hariç. Geri kalanlar ise arkadaşlar Geri kalanlar yapıcı onarıcıdır. Tamam mı? Yapıcı onarıcı vitaminler hariç. Yani vitaminler yapıcı onarıcı değildir. Ne kalıyor geriye? Geriye karbonhidratlar, yağlar, proteinler, ondan sonra mineral, su, işte asit bazı da kullanabiliriz. Yapıcı onarıcı dediği yapıya katılıyor. Yani hücre zarının yapısına katılıyor gibi düşünebilirsiniz. O zaman hücre zarının yapısında ne var? Karbonhidrat, yağ, protein ve mineral vardır hücre zarının yapısında. Su akışkan olduğu için içinde vardır diyebiliriz. Düzenleyici ise bu sefer diyorum ki karbonhidrat ve yağlar hariç. Karbonhidrat ve yağlar hariç. Geri kalanlar hepsi nedir? Düzenleyicidir. Karbonhidratlara yağları çekersek ne kalır burada? Proteinler kalır. Proteinler, vitaminler, mineraller, işte asit, baz, tuz ve suyu kullanabiliriz. Tamam mı? Bu tabloya baktığımızda arkadaşlar çoğu şeyi çıkarabiliriz. Mesela yağlar için diyorum. Yağlar enerji vericidir. Yağlar organiktir. Dolayısıyla yağların yapısında karbon, hidrojen, oksijen vardır. Yağlar en çok enerji verenlerdir. Yağlar enerji veri bakımından ikinci derecede kullanılır. Yağlar ince bağırsakta sindirilmeye başlar. Değil mi? Yağlar ince bağırsakta sindirilmeye başlar. Yağlar yapıcı onarıcıdır. Yani hücre zarının yapısına katılırken yağlar düzenleyici değildir. Düzenleyici de şunu diyeceğim arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Enzim yapısına katılıyor. Yani enzim düzenleyicidir. Enzim yapısına katılıyor. O yüzden düzenleyici olur. Yani protein, vitamin, mineraller enzim yapısına katılıyor. Enzim yapısında işte protein olduğu için o zaman enzim de organiktir diye düşünebilirsiniz. Oradan da yola çıkacağız. Hormon yapısında mesela protein var. ATP, DNA, RNA, bunların hepsinin yapısında şeker var. Şeker olduğu için dolayısıyla organiktir. Bunları buradan çıkaracağız. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Konu kısmen bu kadar. Konuya giriş devam edeceğim. Şu sorulara geçelim. Sorularda da yine aşağıdaki grafik insanda uzun süreli açlıkta vücuttaki yağ, protein ve karbonhidrat miktarının değişimini göstermiştir. Buna göre yağ, protein ve karbonhidrat aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi bakalım bak açlık durumunda. Açlık durumunda vücut ilk önce neyi kullanıyordu? Karbonhidratları, sonra yağları, sonra proteinleri değil mi? Burada bakalım ilk önce neyi kullanmış? Bir numara bitmiş. Yani ilk önce bir numara ne olacak? Karbonhidratlar olacak. Karbonhidrat bir numara olacak. Eliyorum. 2 numara kim kullanıyor? Yağlar. O zaman 2 numara yağlar olacak. Yağları 2 numaraya getirirsek ne kalıyor elimizde? Bursa kalıyor. Okey.
Şuna bakalım arkadaşlar. 2014 YGS'de çıkmış bu da. Ağızda ne sindiriliyordu? Karbonhidratlar. Midede proteinler. İnce bağırsakta hepsi, sadece ince bağırsakta yağlar. O zaman 3 numara karbonhidratlar, 2 numara proteinler, 2 numara proteinler, 1 numarada yağlar. 1 numaraya da yağları getirirsek ne kalıyor elimizde? Ceyhan kalıyor. Konunun devamında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.